Doktor Mac Wheelie bize renkleri öğretiyor. Bu Doktor Mac Wheelie. Bugün yeni bir arabayı boyayacak. Kalemlerini hazırla, arabanın çıktısını al. Hadi boyamaya başlayalım. Ve işte boyayacağımız beyaz yarış arabası da burada. Aceleyle Doktor Mac Wheelie'nin yanına gidiyor. Evet, bir bakalım. Hangi renkleri kullanalım? Tekerlekleri siyah yapalım. Egzoz borularını, benzin deposunun kapağını ve jant kapaklarını gri yapalım. Şimdi arabanın gövdesini boyayalım. Onu mavi yapalım mı? Hayır, bu Doktor Mac Wheelie'nin hoşuna gitmedi. Yeşil yapsak? Olmaz, onu da sevmedi. Belki onu kırmızı yapmalıyız. Aynı Lightning McQueen gibi. Evet, bu harika oldu. Yandaki alevi ve numarayı da sarı yapalım. Tamamdır. Çok güzel görünüyor. Artık Doktor Mac Wheelie'nin bir yarış arabası var. Hadi onunla bir test sürüşüne çıkalım. Çok hızlı. Bütün arabaları geçiyor. Sen arabayı istediğin renge boyayabilirsin. Resmin linkini videonun açıklamasında bulabilirsin. Doktor Mac Wheelie'nin diğer videolarını da izlemeyi unutma.